Merhaba arkadaşlar, Crysis'in 3. bölümüne hoş geldiniz. Ve hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Şimdi gene aynı yerden devam ediyorum.
Hareket et. Siktir. Kahretsin, adam öldü. Ateş altında.
Bunlara bak ya, nereden nereden sıkıyorlar.
Ateş edildi. Teyit edeceğiz. Adamımız vuruldu.
Şunu şuradan sökeyim de bana lazım olur illaki. Hem mermimiz de bitmiyor. Rahat rahat vururuz adamları.
Abi, şu mallara bir bak.
<laughs> Çok güzel oldu ya.
Gök 1, hedefiniz ambardaki laboratuvarda. Herifi indirin.
Anlaşıldı efendim.
İndirebiliyorsanız indirin.
Vazgeç artık Bromberg. Bitti. Çıkış yolu yok.
<laughs> Bak sen.
Gök 7 konuşuyor. Nişancımız öldü. Geri çekiliyoruz.
Hadi bakayım.
Oh, hadi be!
Ne lan?
Laboratuvarı mahvediyorlar. Yıllar süren araştırmalar gidiyor.
Az siktir adam.
Ne oğlum, adamlar asansörden falan çıkıyor.
Aramaya devam. Kesin buralarda bir yerde. Ana hedef doğrulandı.
Gök 7 konuşuyor. Ağır hasar aldık, geri çekiliyoruz.
Çekil çekil, geri çekil.
Prophet! Hemen çık oradan. Bu şerefsizler seni nehrin dibine gömecek.
Nehrin dibine mi gömecek? Adamlar hep üstten geliyorlar ya. Niye küfür ediyorsun lan? Şu ne oldu lan oyun? Aa tamam, şunu o zaman indireceğiz.
Birinci hedefe saldırıyorum.
Hayda.
Ah siktir, düşüyorum. Gök bir düşüyor.
Hadi bakayım. Oy oy oy.
Çok iyi, çok iyi. Hala oradasın. Bak, koordinatları giysi. Çok iyi. Hala oradasın. Bak, koordinatları giysiye gönderiyorum. Çok uzak değil. Burada kurulu bir kabin de var. Çok özel Crynet yapımı. Ayrılırken depodan çıkarmıştım. Laboratuvardaki kadar güçlü değil ama işe yarayacaktır.
Şöyle şuradan gidersek herhalde oraya doğru. Şöyle susturucumuza takalım. Biraz sessiz ilerleyelim.
Yukarısında mahvoluyor. Crynet her bölgede adam kaybediyor. Tam bir kaos oğlum. Prophet. Oğlum gelmene çok sevindim. Beklemek beni delirtiyordu. Gel içeri çabuk. Küçümsediğin şey giy şeyi çelik yelek yapar gibi nasıl düşünmüş, çıldırmış olmalı. Buradan gir. Kabin hazır. Adadakiler gibi aslında. Sadece biraz güçsüz. Bakalım ne durumdasın.
Hadi şöyle bir bakalım bir.
Neler geçiyor.
Prophet olmadığımızı anladı. O yüzden biz de hemen direkt hafızadan geçmiş açtı. Oradan bizim Prophet olmadığımızı, niye Prophet'ın bize giysi verdiğini falan anladı. Şu anda onu şey yapmaya çalışıyor. Hemen devam edeyim.
Bana Prophet derlerdi. Beni unut.
İletişim sonlandırıldı. Ana sistemler yönlendirildi. Her şey hazır.
Of, artık dayanamıyorum. Ben senin gibi, Prophet gibi özel birlikten biri değilim ki. Zaten komplo teorisi manyağıydım, şimdi tam oldu. Hay sıçayım. Prophet hepimizi kurun geliyordu. Artık sefalopotları biliyorsun değil mi? Hı? Saçma oldu değil mi? Elbette bilmiyorsun. Sana bir özet geçeyim mi? Dışarıda resmen elimize veriyor. Hem de kalamarlar. Aztek ve İnkaların çiçek hastalığını ilk gördüklerinde neler hissettiklerini hiç düşündün mü? Yani sporları gördün değil mi? Prophet sürekli buna bir cevabı olduğunu söylüyordu.
Uyarı.
Bu mümkün değil.
Kalibre edilmemiş nanorutinler algılandı.
Bu demektir ki...
Yaratık dokusu vektörü %21.
Tamam. O giydiğin giysi kendi kendini onarabilen yarı organik nano dokudan yapıldı ve patenti Hargreave şirketine ait. Evet, o Hargreave. Her şeyi o tasarladı. Prophet özel kuvvetlendi.
Jacob Hargreave.
Hargreave onu giysiyi giymesi için aldı ama adam kayboldu. Döndüğünde yarı deli konuşuyordu ve sonra... Gördün mü? Viral alt rutin giysinin alt katmanlarında çalışıyor. Bu canlı bir kod gibi. Bilmiyorum. Yeni bir şeye alışmak için kendini yeniden yazıyor gibi. Yeni bir veri tabanı sanki. Benim fikrim, bu gördüğün şey spor salgınına karşı geliştirilen aşının biyokodu. Bunların kodunu kırmam lazım. Ve o işi de burada yapamam. İhtiyacım olan işlemci gücü yok. Başka bir... Sikiyim. Bu ekipmanları sadece Hargreave'in Roosevelt adasındaki laboratuvarında bulabiliriz. Prison. Yani şehrin diğer ucu. Her yerde sefler varken oraya gitmeye çalışmak intihar olur.
O ne lan?
Nişancı! Nişancı! Siktir!
Tutamıyorum.
Bak! Ben kapıları kilitliyorum. Yangın çıkışında kalacağım. Dışarı çık ve onları uzak tut.
Koru ve kaç.
Hareket duyuyorum.
Sel birliğini yok et.
Düşmanla temas olabilir.
Maksimum. Maksimum gizlilik.
Ateş alanında iki işlev yok. Adamımız vuruldu. Ha? Temas.
Bence hiç iyi bir yere girmediniz ama yine de siz bilirsiniz.
Bulun. Bak tamam, hedefi gördük.
Ayda. Hadi. Hadi.
Yani görevi zaten biliyoruz.
Dinle Alcatraz. Oradaki sel telsizlerini dinliyorum. Sanırım seni Wall Street'teki komuta merkezine götüreceklerdi. Orayı biliyorum. Eminim orada yüksek tarama kapasitesine sahip bir nano giysi kabini vardır. Giysinin alt katmanlarında neler olduğuna bakmalıyız. Oldukça zor olacak. Ama caddenin altında inşa edilmiş bir acil tahliye tüneli var. Wall Street Kilisesi'ne git. Tünelin çıktığı yer orası. Çatıdan ilerle, daha güvenli olur. Ben başka bir yoldan geleceğim, orada görüşürüz.
Tamamdır.
Dinle oğlum. Komuta merkezinin çevresindeki caddelerde aşırı miktarda sel hareketi var. Anlaşılan sefler bunları epey korkutmuş. Kiliseye doğru ilerlemeye devam et. Güvenliği atlatmana yardımcı olup olamayacağıma bir bakayım.
Sel nanoteknoloji tesislerine gir. Sel nanoteknoloji.
Allah! Çok gaza geldim ya.
Dinle oğlum. Komuta merkezinin çevresindeki caddelerde aşırı miktarda sel hareketi var. Anlaşılan sefler bunları epey korkutmuş. Kiliseye doğru ilerlemeye devam et. Güvenliği atlatmana yardımcı olup olamayacağıma bir bakayım.
Sel nanoteknoloji tesislerine gir.
Tamamdır.
Sel nanoteknoloji.
Oh, bir şeyler bıraktı sanırım. Aynen. Şöyle şuraya bir atlayayım bakayım bir.
Nano görüş devrede.
Çatıdan git demişti. Acaba buradan başka çatıya gidebiliyoruz mu? Bakayım bir. Mesela şuraya falan yok, zannetmiyorum gideceğimizi. Belki şuradan yukarı çıkarız aslında. Allah! Ama bir şey olmadı, çok güzel. Neyse. Şöyle şuradan devam edelim.
Maksimum gizlilik.
Merkez, ben Zümrüt 1. Delta kontrol noktasına doğru yaklaşan birden fazla sef koşucusu var. Destek istiyorum.
Anlaşıldı. Bekleyin. Zümrüt 3 geliyor.
Oh. Oh. Bunlar birbirlerini yesinler biraz.
Hedef vuruldu. Bana artı bir ya.
Abi kontrol noktasından geçemezsin. Etrafından dolaşmalısın.
Tamam.
Tehdit bulundu.
Ben buradan da geçerim.
Görevler güncellendi. Maksimum zırh.
Allah geçememişim, biraz geri gideyim.
Adam öldü. Ölüm doğrulandı. Bölgeyi
Çok sıkı engellenmiş gibi duruyor. Binaların birinden geçebilecek misin? Bir bak bakalım.
Barikatın çevresinden dolaş.
Hassiktir. İşler değişti. Her yer sel askerleriyle dolu. Ve bölgeyi tam bir karantina altına alıyorlar. Bak, güvenliği aşmak için biraz yardıma ihtiyacım olacak. İlgilerini kiliseye çekmen lazım ki onlar da Wall Street'teki askerlerini oraya çağırsın. Sonra... evet, acil durum kaçış tünelini kullanıp benimle öbür tarafta buluşabilirsin.
Tarama tamam. Maksimum hedefler belirlendi. Yol için askerlerin dikkatini çek. Taktiksel seçenekler mevcut.
Duyuyor musun? Zümrüt 3. Durum raporu ver. Ben Zümrüt 3.
Maksimum gizlilik.
Prophet bizi geçti. Prophet bizi geçti. Adamlarımdan üçünü öldü.
Maksimum gizlilik.
Tamam. Hedef doğrulandı. Fırla! Hadi! Baskıyı sürdür! Lanet olsun! Aşağıda!
Maksimum zırh.
Anlaşıldı. Bölgeyi tara ve rapor et. Bas!
Destek istiyorum. O neydi lan? Tüm Wall Street birlikleri. Kilisede patlama yaşandı. Delta sektöründe. Hemen destek gönderin.
Anlaşıldı. Destek yolda.
Anlaşıldı. Dikkatli ol ve yerine dur.
Ateş geliyor.
Orada bir şey mi var? Kesin bir şey. Orada biri var. Adamımız vuruldu.
Dikkat! Maksimum güvenlik bölgesini
Evet, şimdi diğer görev yerine gidelim.
Size öldürmek amacıyla ateş açılacaktır. Hemen yetkili bir sel görevlisine teslim olun.
Bu ne? Silah sesi. Tamam. Adam vuruldu.
Siktir. Yaşam belirtisi kayboldu.
Ha, elektroşok.
50'likteyim.
Merkez, Zümrüt 8 konuşuyor. Kilisede ikinci bir patlama yaşandı. Acil destek gönderin.
Anlaşıldı. Destek birliği gönderiliyor. Dayanın.
Harika. İşe yarıyor. Ama senin oraya gelecekler.
Adamımız vuruldu.
Evet, görev yerimiz buradaymış. Buradan hemen gidelim şöyle.
Tüm vatandaşların dikkatine.
Kontrol edeceğim.
Burası maksimum güvenlik bölgesi.
Hedefi yok etmek.
Yetkisiz güvenlikçilere öldürmek üzere ateş açılacaktır.
Onu kaybettik.
Güvenlik bölgesi için hemen yetkili bir sel görevlisine rapor verin.
Güvenlik odasında. Vurun onu.
Tünel girişi açıldı. İlerleme izni alındı.
Evet, tünelin girişini de açtık.
Tamam, şimdi kaçış tünelini kullan. Seninle öbür tarafta buluşuruz.
En iyisi şöyle tünelde gidelim, sonra videoyu kapatayım.
İlerle ve kendini Anlaşıldı. Bulduklarını rapor et. Orada biri var.
Buraya gel. Destek lazım.
Pekala. Oradan ilerle. Seninle öbür tarafta görüşürüz.
Wall Street tesisine ilerle.
Tamamdır. Evet, bu kadar yeter. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.